CHP'den AKP'ye geçen başkana olay tepki.
Alaaddin Başkanımız suçsuz, hukuksuz bir şekilde tutuklanınca 18 meclis üyemiz, o zaman kendisiyle beraber 18 meclis üyemiz 3 turda buna oy verdik. Şurada kurulan kürsüde. 3 turda oy verdik. Bu sene elim kırılsın, bu sene elim kırılsın, bu sene elim kırılsın. Oy verdiğim için, benim oyumu alıp da AK Parti'ye götürdüğün için elim kırılsın, kırılsın elim. Cumhuriyet Halk Partisi bana sahip çıkmadı. Nasıl sahip çıkılacaktı ya? Allah Allah. Arkadaşlar, sahip çıkmaktaki manayı ben çözemedim. Çözebilen varsa bir anlatsın, ben anlayayım ya. Biraz partililik aidiyeti olur. Biraz partiye aidiyet duygusuyla bağlanır insan. Bana şunu yaptılar, küstüm gidiyorum. Topu aldım, oynatmayacağım. Öyle mi? Burası başkanlık makamı, başkanlık. Topu alıp kaçamazsınız.